Hiç özlemedin mi beni ya da hiç özlemiyor musun?
Yeter diyorum Ceren, yeter.
Sen gerçekten bana karşı bir şey...
Bir şey hissetmedim. Bir hataydı.
Hataydı. Korkuyor musun? O benim için atmayan kalbini yerinden sökerim diye mi korkuyorsun?
Sizi dinliyorum.
Ee, ben az önce, yani bugün kocamı gördüm. Sevgilisiyle.
Çok üzüldüm Nursen.
Ben de üzüldüm.
Umutlarım kaldı yarınlarıma, sonunda ölüm aldı avuçlarına. Bu denli kanar aşkın oyunlarına, al gel kalbini bana. Ecel kapımı.
Söyle ya, suratıma söyle. İstemiyorum seni de, seni sevmiyorum de. Sana aşık değilim de, çekip gideyim.
Sen gidersen yaşayamam kadın. Gamze'nin çukurunda uyurum kadın.
Are you okay?
I'm sick.
Are you gonna be okay?
No. It's all right. It's all right.
Hiç hak etmeyen birine, hiç hak etmediği bir değer vermiş. Bu kocaman dünyada yapayalnızım.
Seni istemeyen biriyle evlensen sen ne hissederdin?
Ben aslında bunu sana çok iyi anlatabilirim.
O ne demek?
Senin hiçbir planında, hiçbir hayalinde ben yokum. İkimizin arasındaki en büyük fark ne biliyor musun? Sen benim her şeyimsin. Her şeyimde varsın. Ama ben senin ne hayatında ne de hayallerinde yokum. Yani Ferit benim bütün hayatım. Böyleyken ben nasıl onu bir anda hayatımdan çıkarabilirim ki? Onu bu kadar çok severken, o benim hayatım olmuşken. Yapamam yani.
Aldın beni, nefesimi, yersiz mülksüz.
Madem iyi gelmiyorum sana, niye gitmiyorsun?
Gidemiyorum.